Telkinler ve iştiraklerle, isteklerle bu mitingi yapma gereği duyduk. Ve Saadet Partisi'nin en güçlü ili Kocaeli, en güçlü ilçesi Gebze'de bunu yapma e, gereği duyduk, kararlılığına vardık. İnşallah bütün kesimleriyle beraber, halkımızın bütün kesimleriyle beraber bu mitingimizi yapacağız. Hangi partili olursa olsun, hangi görüşten olursa olsun, herkesin ortak değeri olan peygamber ve ortak değeri olan asker unsurunu en güzel şekilde Gebze meydanında işleyeceğiz. Hiçbir vatandaşımızın vatan terörü desteklediğini bilmiyoruz. Terör hiçbir kesim tarafından kesip görmeyen milleti üzüntüye, sıkıntıya bir olaydır. Hep beraber lanetleyeceğiz. Lanetleyeceğiz. Hep beraber yaşamak, hep beraber dışarıda ve içte, dışarıda ve buna sebep olanları, olanları etli bir şekilde kınamak için kınamak ve bir arada olmamız gerekiyor. Olmamız gerekiyor. Ve elbette bütün partileri, bütün Halk Partilileri, Milliyetçileri, Milliyetçi Hareket Partilileri, Hareket Partilileri, Büyük Birlik Partisi'ni, Büyük Birlik Adaletlerimiz aynı, inancı aynı, karşı durduğumuz, karşı duruntularımız aynı. Gebze ilçe ve bütün ilçelerimizde beraber ilçelerimiz en yoğun katılımlı bir şekilde katılımlı bir bu mitingimizi gerçekleştireceğiz. Bizi gerçekleştireceğiz.